Rusya'ya gittik. İşte bizim tezimizi orada konuşmak üzere Liberal Demokrat Partisi'nin Akademik Kurul Başkanı Profesör Doktor Lisiçkin, “Beraber Sibirya'yı gezelim”. Buraya iyi dikkat edin. Yanımda olan arkadaş var mıydı bunu bana? Ha tamam, siz vardınız. Şimdi gelip bize selam da vermiyorlar. Adam diyor bana ki “Sibirya'yı gezelim. Sibirya hakkında bize proje üret ve orasını kalkındıralım”. Ben Türkiye'ye geliyorum. Çocuklar, o kadar bir e, boşluk var ki devleti kullanamıyorlar. Devleti idare edemiyorlar. Ne yapıyorlar? Devleti kullanarak vatandaşı eziyorlar. Yani vatandaşın ezilmesine vesile devlet. Ben böyle devleti reddediyorum, kabul etmiyorum. Bu Lisiçkin denilen arkadaş ekonomiyi çok iyi bilen biri. Gidelim orayı gezelim, bize proje üret, buradan sana da pay verelim dediler. Türkiye'de bir şey verdikleri yok. Gidelim oradan bir şeyler alalım. Gideyim mi? Ama şimdi anlatacaklarıma dikkat edin. O zaman bana sahip çıkacaksınız.